Devlet dairesinin bir binasına bak.
Ya yazık günah değil mi şu gence? Nasıl saçmalıyorsun ya? Sinirlendirme beni, dellendirme. Bak kötü kelime konuşurum. Taşak mı geçiyorsun lan sen insanlarla? Gerizekalı mısın sen? Milletin, çocukların, gençliğin anası be. Terbiyesiz.
Helalsin abla.
Bak ben en son oyumu Tayyip Erdoğan'a verdim ama bu milletin anasını daha çok bellesin. Senin gibilerininkini be. Elinizden. Bak, bak ablacığım. Bak sana bir şey olmaz, doğru. Eskiden ülkücüler ne yapardı biliyor musun? Bana çakallık yapma. Eskiden ülkücüler ne yapardı biliyor musun? Çünkü helal parayla kimse bir yere gelemez. Anladın mı? Ben 55 yaşındayım. Eskiden ülkücüler adam gibi adamlar. Ki çakallar gibi değil. İlk önce zaten ülkücüler sattı kendini. Ne yapardı? Çok Bir dakika.
Terbiyesizlik yapmayın. Sen hareket Ülkücülere çakallar diyemezsin.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, Bir dakika.
O hakkın yok. O hakkın yok.
Evet.
O hakkın yok.
Var. İlk önce AK Parti'ye.
Yok. Ben ülkücüyüm.
Olabilir.
Sen bana çakal diyemezsin. Haddini bil.
Ben de
Burada sahalarını boş bulmuşsun. Ondan sonra
ülkücüyüm. Ben de. Çocukluğumdan ülkücüyüm ben.
Terbiyesizliğe fazla.
Abi karşındaki bayan ya abi.
Kes sesini be.
Terbiyesiz kadın.
Abi karşındaki bayan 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 bayan.
Bayanın ölçüsünü bilsin.
Kes sesini sen de bil.
Ben ülkücüyüm. Sen
Abi gel gel gel. Bir soru soracağım ya.
Buyur abi.
Bir şey olmaz gel. Abi bu zamlar karşısında herhalde çocuklar da senin galiba.
Evet.
Ailece rahat geçinebiliyor musun?
Şu anda benim tuzum kuru.
Tuzunuz kuru.
Evet.
Oyunuz kimeydi?
Ben AK Parti yaptım.
Yani şu anki gidişattan mutlusunuz.
Mutlu değilim. Ya gidişat iyiye gitmiyor. Kesinlikle kötüye gidiyor.
Peki vicdan olarak rahat mısın abi AK Parti'ye oy attın diye?
Rahatım, rahatım. Kesinlikle rahatım.
İntiharlar karşısında rahatsın.
İntihar niye? Ne intiharı?
Ev kirasını ödeyemediği, intihar eden insanlar var. Ev sahibi kiracı karşısında
Yardım edelim o zaman. Hep birlikte yardım edelim bak. Yardım edelim.
Gel
Bana yardım et abi.
He?
Bana yardım et abi. Ben şu an memleketten geldim. Memlekette geçinemiyorum. Şu an İstanbul'da ev arıyorum. Kiralar olmuş 15 bin lira, 16 bin lira. Ben asgari ücretle çalışıyorum. Nasıl ödeyeceğim? Abi tuzun kuru diye bir şey yok abi diyorum. Hepimiz yardım et. O zaman çıkar cebinden 100 lira, 50 lira.
Sıkıntı yok işte bak ben sana diyorum benim tuzum kuru.
Abi çıkar o zaman.
<laughs> Bak.
Buraya biliyor musun? 50 bende 100 onda var ha.
Ama bak takır takır sigara içiyorum.
Sigara içiyorum. Şu an 4 bin lira kredim borcum var. Şu an 4 bin lira.
50 lira.
18 yaşındayım. 4 bin lira kredi borcum var.
Bir dakika arkadaşım, bir dakika ben de konuşayım. Ben devlet sektöründe çalışan bir insanım. Ben 20 seneden beri, 15 seneden beri devlet sektöründe çalışıyorum.
Sen baştan söylesene ben devlet memurum diye.
İstanbul'u terk ettim. Bak bir dakika ben anlatayım.
Devlet.
Anlatayım bir dakika. Anlatayım. Ben İstanbul'u terk ettim. Ben TTK işe girdim İstanbul'u. Ben de kaç sene şene çalıştım. Sen söyle. Ya asgari ücretten TTK'da yerin altında çalıştım. Tamam mı? Ya asgari ücret 5 lirayla 5 lirayla işe nasıl gelip giderim onu düşündüm, tamam mı? Ha, ama şu anda benim tuzum şey yaptığı halde ben gidiyorum burada 5 liraya su arıyorum. 10 liraya almıyorum.
Bir dakika ben konuşabilir miyim? Şimdi ülkenin gidişatından memnunsun değil mi abi?
Ben memnun değilim. Çok kötü diyorum arka gençler. Bunu
Abi biz havalimanında çalışıyoruz.
O diyor ki yalnızca abinin dediği şöyle bir şey var.
düzeltecek olan sizsiniz, Sizsiniz.
Benim tuzum kuru diyor.
Okuyamıyorum.
Çağıracaksınız milletvekili arkadaşım, çağıracaksınız.
Milleti çağıracağım. Tamam.
Kimi çağıracağız abi? Gelmiyorlar.
La oğlum protesto edeceksiniz.
Beni içeriye mi soksunlar abi?
La oğlum.
Beni içeriye mi soksunlar?
La devlet dairelerini görmüyor musunuz nasıl giderleri var ya?
Ekonomiyi soracağız ama herhalde yurt dışından geliyor.
Ekonomiyi mi bana soracaksın? Evet, yurt dışına geliyorum abi.
Nereden?
Önden abi, Almanya'dan.
Almanya.
Evet abi.
Abi Almanya ile Türkiye arasındaki farkı kıyaslayabilir misin ekonomik olarak?
Abi ekonomik, abi orası da ekonomik olarak iyi değil. Vallahi de iyi değil, billahi değil. Ben abi 50 seneden beri orada yaşıyorum, inan bana. Burada da ekonomik zor, burada da zor. Burada hatta daha da zor. Orada biz abi nasıl alışmışız biliyor musun? Böyle hani keyfim için yiyeceğim, içeceğim, biz öyle bir şey yapmıyoruz abi. Ne zaman yapıyoruz? Türkiye'ye geldiğimiz zaman hani sparen yapıyoruz. Yani parayı topluyoruz. Geldiğimiz zaman öyle yapıyoruz. Ama burada abi millet onu yap. Ha ekonomik sıkıntı var mı? Var, var. Ama o dünyanın her tarafında var. Ne diyeyim ben sana bak abi.
Peki abi mesela bir yıl içinde Türkiye'ye kaç sefer geliş yapabiliyorsun?
Ben mi? Ben sen bana bakma, ben çalışmıyorum. Ben esnafım Almanya'da. Ama ben sana en ufağını diyeyim. Akrabalarım, eniştemi diyeyim ben sana. Adam 30 seneden beri şeker fabrikasında çalışıyor. Aldığı maaşı diyeyim ben sana, inanmayacaksınız ama olsun gene anlatayım. 1700 lira. Ha 2 senede bir geliyor. O da nasıl geliyor? Yani borçlu borçlu. Geldiği zaman dışarıda yemez. Bir de yer. Öyle geliyor. Buyur abi. Bak işte sorun.
Peki abim Türkiye'ye göre kıyasladığında şimdi senin para sistemin 30'a katlamış bu ülkede de.
Evet.
Şimdi sen Türk halkına geçim kaynağını soruyoruz. Yani Türk halkına göre sizler daha rahat yaşamıyor musunuz?
Orada mı? Burada mı?
Abim aynı şuraya dönersen.
Heh. Burada mı orada mı abi?
Burada da orada da.
Yok abi. Yok. Yaşayamıyoruz abi.
Peki abim kaç tane çocuğun var?
4 tane abi.
Ortalama 3000 euro çocuk parası alıyorsun.
Kaç bin euro olduğunu sen nereden biliyorsun abi? Kaç bin euro alıyormuşum abi sence?
Çocuk parası 250 euro.
Sen tamam kaç bin euro alıyormuşum o zaman abi?
4 çocuk 1000 euro yapar.
Evet. Ev kirası kaç lira abi? Her şeyi biliyorsun ya.
Yani şu demek.
Anlat.
4 çocuk, ben çünkü Almanya'da Nürnberg'de yaşadım da o yüzden.
Ha? Anla bakalım o zaman. Bakalım Allah aşkına.
4 tane çocuk, 4 tane çocuk 1000 euro olduğuna göre senin bu ev kiralarına eşdeğer oluyor zaten.
1000 euro ev kirası evet. Ha.
Yani 4 çocuğun olduğu sürece sen ev kirası ödemeden geçinebiliyorsun. Doğru mu?
Yok geçinemiyorsun abi. Nasıl geçiniyorsun? Anla bakayım bana.
Ama çalıştık yani sonuçta çalıştığın para da var. Sonuçta bir asgari ücret olsa 1800-1900 euro alıyorsun.
1600-1700 lira asgari ücret evet abi. 2600.
Saat ücreti de 13 euro mesela.
Abi 13 euro değil. O bak bilmiyorsun işte. Anlatayım bir düzelteyim seni.
Ben yok abi 13 euro.
Bilmiyorsun. 10 lira. Değil. Değil abi. Değil abi. Benden iyi bilmiyorsun. Değil.
Abim 13 12.85 euro.
Abi benim şirketim var. Abi bana bak dinle.
12.85.
Benim şirketim var.
Peki abim 10 euro, 10 euro, 10 euro bir saniye.
Yanımda işçiler var. Bir dakika. Bir dakika. Yok. Orada duracaksın.
Bana Almanya'da saat ücretinin 10 euro olduğunu çıkar Google'dan göstersin abi.
Yok kardeşim. Abi Google sana onu gösteremez. Benim bir şirketim var. Benim 8 tane işçim var. 10 euro 50 kuruş saat ücreti var adam.
Abim o zaman sen kaçak çalışıyorsun. Abim şu an Almanya'da asgari ücret 12.85.
Değil abi.
Abim internetin varsa bir yazsın Almanya'da saat ücreti.
Bilmiyorsunuz. Abi o senin internetini aç istersen aç bak. Ama öyle değil.
Gel abim gel.
Gel.
Gel gel.
Gel gel abi.
Abi buyur.
Biz şu an Almanya'da asgari ücret saat olarak hesaplandığı zaman 12 euro 50 sentten hesaplanıyor.
Aynen dediğime geldi.
Devletin koyduğu şeyler.
Dediğime geldi.
Brüt 12.50'dir. Net ortalama vergiler içerisinde çıktı mı saat ücretinde 9 euro 10 sente tekamül eder.
Al abi buyur hadi gel buradan bir de yak.
Ben şunu diyorum.
Sigara vereyim yak.
Saat ücreti bazına vurduğun zaman 12.85'ten hesaplanıyor.
Ne güzel konuşuyor abi. Abi vergisi, o vergisi düştü 9 lira.
Yok. Vergisini düşüyorsun. O brüt.
O şeyden saat ücreti
Senin hesapladığın brüt.
Aynen öyle bak ne kadar.
çalışanlardan düşüyor.
Ne?
Ama aylık baz ücreti asgari ücret 1800 ile 1900 euro arası şu an.
Evet, asgari ücret 1700-1800 euro tekamül ediyor. Evet, şu anki durumda ediyor.
Evet, evet. Peki abim abinin de şimdi bak abim sen Almanya'da yaşıyorsan abimin de 4 tane çocuğu var.
Ama şöyle bir şey hesaplaman lazım.
Kafadan 1000 euro aldığı zaman ev kirasına zaten elektrik, su, doğalgazını zaten karşılıyor.
Ben samimi bir şekilde bir şey söyleyeyim mi sana?
Neyi karşılıyor? Neyi karşılıyor bir dakika.
Ev kirası, doğalgaz.
Kim karşılıyor?
Abim şöyle özellikle
Abi kim karşılıyor?
Ben sana şimdi samimi bir şekilde her şeyi anlatayım.
Ya abi bilmiyorsunuz.
Ben hep sokak röportajlarını izliyorum. Siyasette de aktif çalışıyorum orada.
Aynı zamanda söyleyebilirim, Vatan Partisi'ne üyeyim. O konuda da solcu bir adamım. Sol görüşü, gerçek sosyalist bir adamım. Ama maalesef ki kapitalist bir düzenin içerisinde yaşıyorum. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bir çocuk başı zaten devlet 200 Euro'dan 250 Euro'ya çocuk parasını çıkardı. Almanya'da da şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an ortalama zamları hesapladığın zaman her şeyde zam %5 ila %10'a tekamül ediyor. Büyük bir zam yapmıyor. Hani onu bir gerçekçi konuşmak lazım. Ama şöyle bir problem var meselede şimdi. Ben iki çocuk var evde. 500 euro oradan alıyorum. Maaşımla birlikte ortalama 3000 euroya tekamül ediyor. Şimdi ben kira, düşün şöyle söyleyeyim. Bu koronanın etkisinden dolayı oluşan krizde ben bir yıl önce, yani yazdan önce geçen sene ödediğim kira 646 euroydu. Tatilden döndüm, 780 euro oldu. Bunu sıcak kiraya çıkardılar. 100 euro ödediğim elektriği devlet 100 eurodan şu an 185 euroya çıktım.
Gazı bir de anlat.
Araç vergim 405 Euro'dan 475 Euro'ya çıktı. Şöyle bir şey söyleyeyim. Özel sektördeki tüketimde vergiler, vergilendirme veyahut da zamlar çok değil. Ama devletin kendi kasasına direkt halktan aldığı vergilerde artış gösterdi. Devlet bir açık kapatmak zorundaydı. Onun sebebi de şu. Yapılan Ukrayna yardımları, aynı zamanda mülteci sorunları ve mültecilerin barınma sorunlarını giderebilmek için vergileri kendi aldığı direkt vergileri ve maaştaki vergileri yükseltti. Şimdi Almanya'da çünkü en büyük mesele bizim oralarda konaklama. Yani ev yok, ev ihtiyacı yok. Ev ihtiyacını da şu an karşılayabilmek için vergileri çoğaltarak aynı zamanda boş arazileri acil bir şekilde eve dönüştürüyor. Ve eski binaları yıkaraktan üzerine yeni, daha fazla barınabilecek kişilere yönelik evler yapıyor. Ha şöyle bir şey söyleyeyim. Ben gördüğümü söyleyeyim bu seneki krizden dolayı. Şimdi biz Türkiye'ye geldim. Ben yaklaşık şu an bir hafta buradayım ve bir ayda burada kalacağım. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben orada euro kazanıyorum değil mi? Buraya geliyorum, 30 liraya bozduruyorum. Evet, döviz ülkeye çok büyük bir zarar veriyor. Bunun da farkındayız. Ama şöyle bir şeyi de göz önünde bulundurmak lazım. Ben şu an nasıl Almanya'da bir ay içerisinde giderlerim için ihtiyacım atıyorum 1500 euro harcıyorsam aynı ürünleri burada aldığım zaman o paranın aynısını veriyorum. Yani ben şu an oradaki euronun burada 30 lira olduğu için bir faydasını gerçekten görmüyorum. Ama şöyle bir şey oldu. Buradaki halk da baskı altında neden? Buradaki halk da Türkiye nazarında kazanıyor ama ödediği şeyler Avrupa standardında. Yani aradaki şey şu. Biz gene aynı yaşıyoruz. Orada yaşadığımız gibi bir aylık ihtiyacımızı burada gene aynı gideriyoruz. Ama buradaki toplum şöyle bir sıkıntı var. Türkiye'de kazanıyor Türkiye şartlarında ama Avrupa şartlarında ödemeler yapıyor. Yani Avrupa halkı gibi yaşıyor.
Ama abi Almanya'da adam vergi topluyor ama Alman hükümeti o topladığı vergiyi de ama vatandaşına dağıtıyor, doğru mu?
Bakın şöyle basit bir şey.
Yok abi. Yok abi.
Yok işte o meseleyi anlatacağım sana.
Yok. Abi.
Şimdi yok yok ben anlatayım.
Sen çocuk parasını nereden alıyorsun?
Abi bak anlatayım.
Çocuk parasını nereden alıyorsun?
Bak anlatayım, anlayın. Ben bu konuşmaları dinliyorum ya bazen. He?
Bak şimdi ben sana anlatayım nasıl yapıyor. Hani anlamanız için söylüyorum. Şimdi devlet vergileri topluyor değil mi? Siz televizyondan kaç kere döndün, kaç kere duydunuz? Almanya toplumu halkına şu nezdede yardım ediyor değil mi? Şu paraları veriyor. Söyleyeyim sana. Veriyor, vermiyor değil. Ama bizim milletimiz şunu görmüyor. Benden o bana o parayı veriyor ya. Bana bir daha ayrıyeten oradan vergi kesiyor biliyor musun? Yardım parasından vergi kesiyor. Yani 500 euro alıyorsam onun 200 eurosunu gene ben vergi olarak Alman hükümetine vermek mecburiyetindeyim. Çünkü hesaplıyor. Bu adamlar böyle. Bak ya da şöyle basit bir örnek vereyim. Şu an kendi ülkesine yaptı. Ki keza aslında bu ülkede de bunun yapılmasından tercih yanayım. Çok güzel bir hareket yaptı şöyle. Almanya'da bu sene bir karar alındı. Eğer bu karar alınmasaydı ülke ekonomisine çok büyük bir darbe olacaktı ve Almanya ikinci Yunanistan vakasını yaşayacaktı. O da şöyle, şirketler dedi ki burada vergiler artış gösterdi. Çünkü yeni hükümet Merkel'in yaptığı sistemi bozdu. Dedi ki biz halktan vergi alıyoruz, şirketlerden de alıyoruz ama şirketlerden az alıyoruz, halka baskı uyguluyoruz. Dedi ki o zaman şirketlere özel vergiler uygulanacak ve fazla para çekilecek ki halkın giderini, ihtiyacını giderebilelim diye. Bu sefer de şirketler döndü dedi ki ya kardeşim sen bana bunu yapıyorsun, o zaman ben kaçarım dedi bu ülkeden. Ben giderim. O zaman dedi bak ona da bir çözümüm var. Hani yiyorsa kaç dedi. O zaman dedi ki ülkeden çıkış vergisi vereceksin dedi. Şirkete ne diyor biliyor musun? Sen şimdi diyelim ki 100 milyar euroluk bir şirketsin. Bana ne diyor biliyor musun? Diyor ki o zaman %75'e yakın şirketin değerini vergi olarak verip ülkeden çıkabilirsin. Bu ne demek biliyor musun? 100 milyar euroluk bir şirket 70 milyar euro para ödeyecek devlete, ülkeden çıkabilecek. Bunu da göz önüne alamıyor. Çok doğru bir hamle yapıyor. Ne yapıyor? Bu sayede şirketi mecburi olarak ülke içerisinde tutup istihdamı devam sağlamak zorunda kalıyor. Türkiye'de de hani siyaset yaptığım için, ekonomiyi de iyi takip ettiğim için şunu söyleyebilirim. Sizin bu ülkede, bak açık ve net söylüyorum. Daha doğrusu bu ülkede insanların problemi şöyle çözülür. Ekonomide. Ama bu 1,5-2 yıllık bir süreç. Buna da halk ne kadar dayanır onu bilemem. Çünkü bu ikinci gezi olaylarını çıkarır. Yani bu dayanma süresi. Şöyle birinci kademe şudur. Türkiye'deki en ucuz ürün 10 liranın üstüne çıkmak zorunda. En ucuz mesela aldığın sakız bile 10 liranın üzerine çıkacak. Çıktıktan sonra bir sıfır otomatikmen Merkez Bankası atarak ne olacak? 10 liralık şey 1 liraya düşecek. Bu birinci hamle olacak. İkinci hamle, devletin kesinlikle 99 depremindeki uyguladığı ÖTV'yi kaldırmak zorunda. Ya senin ÖTV ihtiyacın yok ki zaten KDV ile yaptığın yatırımlarla, ithalatla, ihracatla, diğer vergilerle bu ülkenin kasasını doldurursun. Ama sen kalkıp gayri resmi, açık ve net söylüyorum, hükümet yandaşı olan belediyelerin ya makam araçlarını harcadığı paraları görünce ya diyorum ki kardeşim sen yanlış yapıyorsun. Sen bunu yapamazsın. Senin halkından çıkıyor bunu. ÖTV'yi kaldıracaksın. ÖTV'yi kaldırdın. Üçüncü hamle de şu olacak abicim. Diyeceksin ki Çin modeli. Çinliler ne kadar güzel yapıyor. Aynen şöyle. Dövizi iç piyasaya sokmayacaksın. Yani senin iç piyasadaki üretimini dolara endeksli yapmayacaksın. Euro'ya endeksli yapmayacaksın. Bu senin halkını zulüm altında bırakır. Çünkü Araplar zaten dolarlarla geliyor. Yabancılar eurolarla geliyor. Bizler eurolarla geliyor.
Ama abi öyle her şey bildiğiniz gibi değil.
Kardeşim bana 12 lira diyorsun, 13 lira diyorsun.
Abi şimdi ben de sana şöyle bir soru sorayım.
Abi ben sana küçük bir şey anlatayım.
Ben sana şöyle bir soru sorabilir miyim?
Ha, sorabilirsin.
11.402 lira asgari ücret, 7.500 lira da Türkiye'de emekli maaşı.
Evet. Evet. Evet.
Senin parana göre 300 euro, bir tanesi de 370 euro yapıyor.
Evet.
Matematiksel olarak gidelim, birim fiyatından bahsedelim. Sen 2000 euro alıyorsun, ben de 300 euro alıyorum. Hadi geçinelim abi.
Abi orada da öyle. Abi onu onunla kıyaslamayın abi.
Abi 4 tane çocuğum var, 1000 euro alıyorum diyorsun bak, 1000 euro kendi ağzında söylüyorsun.
Abi. Aynı. Alıyordum abi.
Buradaki 1000 euro şu an bilmiyorum, Türkiye'de 1000 euro olan var mı?
Abim.
Var mı çocuk parası abi? Alıyor musun?
Abi çocuk para alan yoktur abi.
Alıyor musun abi? Kaç tane çocuğun var abi?
Yok, çocuklarım iki tane var ama.
Türkiye'de hiç, mesela bizden yaş olarak büyüksün, hiç Türkiye'de çocuk parası aldın mı?
Yok yok, hiç hatırlamıyorum, hiç hatırlamıyorum. Hiç öyle bir şey yaşamadım. Hiçbir şey yaşamadım.
Buyur gel. Abi ben kaçıyorum.
Dur, bana çevirme, bana çevirme.
Abim bak sen şimdi 4 tane çocuktan 1000 euro indiriyorsun ya.
Abime çevirme. Ben kaçıyorum. Abi sen o 1000 euroyu bırak.
Sen 30 milyarla burada bir ay çilit atıyorsun.
Abim ben sana doğrusunu anlatayım. Ben temelli döndüm abi. Oldu mu? Heh.
İnşallah, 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 inşallah.
Ben temelli döndüm. Evimi sattım.
Kendi gördüklerimi söylüyorum.
Yemin ediyorum şimdi evi
Şu an Türkiye'de bir insanın yaşayabilmesi için, şu an Türkiye'de bir insanın yaşayabilmesi için aylık gelirinin minimum 25-30 bin lira olması lazım.
en azından, en azından.
Bunun altında bir insan değil açlık sınırı, değil yoksulluk sınırı, onun da altındadır.
Evet.
Sen şu an kendi toplumuna, ya ben şunu açıkçası söylüyorum. Abi aşırı derecede piyasada karşılıksız para basılmış. Aşırı derecede. Hükümet, ben açık ve net söylüyorum. Getirdiği ekonomi bakanı Mehmet Şimşek bile. Ya adam tamamen Amerikan uşağı. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Onun önü kesilmesin, o adam bütün ülkeyi mahveder. Merkez Bankası'nın şu an Merkez Bankası'nı yöneten hanımefendi olmasa şu an ekonomi bakanının önünü o kesiyor. O kesmesi o daha da batıracak. 1990'lardaki IMF'den alınan borçların belki 10 misli şu an alınacak bu ülkeyi kalkındırmak için. Ya senin toprağın elverişli. Senin halkın çalışkan. Senin halkın basiretsiz değil. Senin halkın üretken millet. Ya bunun en basiti 1930'larda Mustafa Kemal'in bu ülkedeki kurduğu fabrikaları sen nasıl kapattın?
38 tane.
38 tane var. Ya onu geç kalktı. Yani bunları yapan o dönem Osmanlı İmparatorluğu'nun borcunu silip Türkiye'yi kalkındırıp ve 100 yıllık tarihinde aslında Türkiye'nin en iyi ekonomisini Mustafa Kemal döneminde yaşıyor bu ülke. Ve sen 100 yıl önce bunu başarabiliyorken şu anki teknoloji ne? Bak savunma sanayisinde doğru yatırımlar yapıldı. Doğru ihracatlar yapıldı. Doğru gelişimler yapıldı. Ama kardeşim bunun yanı sıra senin üretimin yok. Ya bunları yaparsın. Bunlar önemlidir. Ülke savunmasında, dışarı ticarette.
Peki abi ben de sana bir şey söyleyeyim. Doğalgazı bulduk, petrolü bulduk, termik santralleri kurduk, İES'yi bulduk, her şeyi bulduk.
Evet. Bor madenleri var. Her şeyi bulur.
Peki vatandaşa ne katkısı oldu?
Hiçbir şey. Ya ben buradan da söylüyorum. Abdurrahman Uzun bile. Biliyorsun değil mi Abdurrahman Uzun'u? Abdurrahman Uzun bile açın kapıları dedi, camları dedi, doğalgaz bedava dedi. Ulan bir ay yaptı. Nerede? Şimdi kendisi kalkıyor. Ben onu sürekli videolarını izliyorum. Günlük canlı yayınlarını da izliyorum. Ya şimdi de kalkıyorsun kendini itiraf ediyorsun. Bu hükümet böyleydi, böyle yaptı, bunu yanlış yaptı, şunu yanlış yaptı. Ya benim anlamadığım ne biliyor musun? Bu adama oy verenler çok bağnaz bir şekilde oy veriyor. Ya bu, ben şunu söyleyeyim. Almanya'da şöyle bir şey var. Gerçekten hizmet eden kimse ona oy vermek istiyorlar. Ama şu an onu da söyleyebilirim.
Şu an Almanya'daki hükümet mesela, düşün ki koskoca Almanya ülkesi, yani Almanya Cumhuriyeti şöyle bir sıkıntı. Bütün dünya yani Batı Alman hükümetini gülüyor. Niye güldüğünü de söyleyeyim. Merkel'den sonraki en basiretsiz millet. En basiretsiz hükümeti yaşıyoruz şu an. Yani herkes bizimle alay ediyor. Ya düşün, Afrika'ya giden Dışişleri Bakanı daha İngilizce konuşamıyor. Yarım yamalak İngilizce ile konuşup bütün dünyaya rezil etti gene bizi.
Abi sence Recep Tayyip Erdoğan başarılı mı değil mi?
Kişisel bapta aslında zeki ve başarmasını bilen bir adam.
Abi kişisel de olabilir. Sonuçta tek adam rejimi.
Nasıl soruyorsun ama ne açıdan soruyorsun?
Tek adam rejimi.
Şimdi şöyle sorarsan kafası zeki bir adam.
Abi şu an son 22 yıla son 22 yıla değerlendirdiğiniz zaman Recep Tayyip Erdoğan.
22 yılın içerisinde değerlendirdiğin zaman sana söyleyeyim. Son 10 yıldır yani iki dönemdir içine etti edeceği kadar. İki dönemdir kesinlikle etti. Çok yanlış kararlar alındı, çok yanlış kabineler kuruldu.
Buyur abim gel sen de gel.
Ne yönden içine
He?
Gel abim gel gel.
etti diyor. Yok yok. Ne yönden içine etti onu da açıklasın bari.
Gel.
Söyle.
Tamam söyle. Söyle.
Bakanların hata yapıyor, koltuk sevdasına istifa etmiyor. Bunu hiçbir yerde normalde başka bir ülkede olsa, en basit örneği veriyorum. Avustralya'da bir bakanın yaptığı hatadan dolayı, ekonomik hatadan dolayı adam direkt istifasını verdi. Şunu demek istiyorum. Bir şeye yanlışsa yanlış de, doğruysa doğru de. Ama sen her zaman yanlışı bile savunarak doğru gösteriyorsun. Bak şu an ilk defa bir hamle yaptı, onu takdir ettim. Nedir? Sayın Süleyman Soylu'nun hataları ortaya çıktı ve önünü kesti, durdurdu. Emniyet amirlerini değiştirdi. Çok doğru bir hamleydi. Ama geç kalındı. Bir şeylere geç kalma. Erken davran, erken müdahale et ki ilerideki problemleri büyütme.
Gel.
Soylu zaten Türkiye bu hale getirdi. En büyük uyuşturucu Soylu soktu Türkiye.
Bu ülkeyi bu duruma Süleyman Soylu mu getirdi abi?
Evet, ben öyle tahmin ediyorum. Bütün uyuşturucu baronları, bütün yoldaşları Soylu yaptı. Tayyip düzgün bir insan, dürüst bir insan ama yoldaşları, yoldaş müteahhitler hep zengin etti, gitti.
Ya abi bak sana en basit bir örnek daha vereyim.
Ha bak ben hamallık yapıyorum. Akşama kadar 150 lira para kazanıyorum.
Geçinebiliyor musun abi?
Yok, nerede geçineceğim ben?
Süleyman Soylu'nun hatası mı Tayyip Erdoğan'ın mı?
Tayyip Erdoğan'ın da tabii ki hataları vardı ama yandaki yoldaşları hep zengin etti. Başka bir şey yok.
Peki abi Recep Tayyip Erdoğan dedi ki tasarruf yap dedi. Sen tasarruf yapıyor musun abi?
Ne tasarrufu ya? Ne tasarrufu?
Hayatınla ilgili tasarruflar yapıp bulunuyor musun?
Ya ben nerede tasarruf göreceğim hemşerim? Akşama kadar gelip burada yük taşıyorum.
Ama Recep Tayyip Erdoğan dedi, ben demedim.
Ya ücretin de bize çok. Yani bu şekil bu kafayla daha bize çok şey var. Arkadaşlar şunu ben seçimden önce de burada milletin beynini yıkıyordunuz. Bak ben seni tanıyorum. Evet. Burada çok AK Parti'ye verin, AK Parti'ye. Ha bak AK Parti'yi gördünüz mü şimdi?
Arapları vermiyorsun 50 dolara taşıyor. Nasıl olacak?
He?
Arapları
Bak çok bir şey daha basit bir şey söyleyeceğim.
Gel bakayım gel.
He? Burada esnafa 20 liraya taşırdınız. Araplar geldi 50 dolara taşıyorsunuz taksiciler gibi. He? Ya bırakın bu işleri ya. Bırakın bu işleri. 50 dolardan aşağı poşet taşımıyorsunuz şimdi. Ya hiç onları söyleme.
İyi günler.
Abicim.